Noktanın analitiği ile ilgili biraz soru çözelim ve uygulama yapalım. Birinci sorumuz A noktası dört virgül bir olsun ve B noktası da iki virgül üç. Noktalarının orta noktasını bulalım. Orta nokta. Orta noktayı biliyorsunuz. C diyelim buna. Aritmetik ortalama ile buluyorduk. Yani apsisler için ayrı dört artı iki bölü iki. Ordinatlar için ayrı olarak aritmetik ortalama yapacağız. bir artı üç bölü iki. Buradan orta nokta ne çıkar? altı bölü ikiden üç, dört bölü ikiden iki. O halde C noktasının koordinatları, yani orta noktanın koordinatları üç virgül iki olur. İkinci sorumuz şöyle olsun. Bir noktamız üç virgül dört olsun C noktası. Ve D noktası da x virgül eksi iki olsun. Noktalarının orta noktası E noktasıymış. Orta noktası E noktası, bu da altı virgül y ise x artı y nedir diye soruyor. Arkadaşlar soruları kısaltarak yazıyorum. C noktası verilmiş, D noktası verilmiş. Bunların orta noktası da E noktasıymış. Şimdi burada bir C noktası var. Burada bir D noktası var. Burası üç virgül dört noktası. Burası x virgül eksi iki noktası. Bunların da tam ortasında E noktası varmış. Orta nokta. Burası da altı virgül y imiş. Şimdi üç artı x bölü iki eşittir altı olacak o zaman. dört artı eksi iki bölü iki de y'ye eşit olacak. Buradan üç artı x eşittir on iki, x eşittir dokuz olur. Yukarısı dört ile eksi ikinin toplamından iki, iki bölü ikiden de y'yi bir olarak buluruz. X artı y toplamı da buradan dokuz artı bir olacağı için ona eşittir. Bir örnek daha çözelim. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Bir soru daha çözelim bakalım. Köşeleri, köşeleri, köşeleri A noktası bir virgül eksi iki, B noktası dört virgül üç ve C noktası eksi iki virgül beş olan üçgenin ağırlık merkezi. Üçgenin ağırlık merkezi.
Ne demiştik daha önceki videomuzda? Ağırlık merkezinin koordinatlarında apsisleri toplayıp üçe bölecektik. Yani bir artı dört artı eksi iki bölü üç. Aynı şekilde ordinatları toplayıp üçe böleceğiz. Eksi iki artı üç artı beş bölü üç. Buradan da bir, dört daha beş, iki çıktı üç, üç bölü üç. beş, üç daha sekiz, iki çıktı altı, altı bölü üç. O halde G'nin koordinatları bir virgül iki olarak bulunacaktır. Bu videomuz için son bir soru daha yapalım. Bu da uç noktalarının koordinatları A üç A eksi bir virgül dört ve B yedi virgül iki B artı sekiz olan A B doğru parçasının orta noktası A B doğru parçasının orta noktası C altı virgül altıymış. Buna göre A eksi B nedir? Şimdi A ile B'nin orta noktası C olduğuna göre yine üç A eksi bir ile yediyi toplayıp ikiye bölünce altı çıkması lazım. Aynı şekilde dört ile iki B artı sekizi toplayıp ikiye bölünce yine altı çıkması gerekiyor. Birincisi üç A artı altı eşittir on iki, üç A eşittir altı, A eşittir iki olur. İkincisi iki B artı on iki eşittir ikiyi karşıya attım on iki, iki B eşittir sıfır, B eşittir sıfır olacaktır. A eksi B değeri de iki eksi sıfırdan ikiye eşit olur.